Ay, ay, yeah. Ooh, ay, yeah, whoa, yeah, ay, ay, ay.
Basarız senin de yarına toz. Mermiler sıcaktan havalar boz. Korkma bak bize geleni vur. Rakip yok bize geleni vur. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Basarız senin de yarına toz. Mermiler sıcaktan havalar boz. Korkma bak bize geleni vur. Rakip yok bize geleni vur. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak.
Belimde altı makina, birinin şarjörü bitince atarım çöpe. Bu vakit kaybı akar para. Katliam çığlığı duyulur bulanır kana. Her yer oğlum katanam kadar. Eğlence kafanı yarana kadar, kafanı ikiye bölene kadar. Boğazın fısıldar takarım bir kere daha ya sus. Tribim karanlık doğru ya. Vahşeti severim oğlum ya. Ateşe atarım oğlum ya. Tut onu çıkarım boğulu ya. Belamız belayı doğru ya. Selalar okuyor. Yine mi analar ağlıyor? Sagopa yine de doğru ya.
Basarız senin de yarına toz. Mermiler sıcaktan havalar boz. Korkma bak bize geleni vur. Rakip yok bize geleni vur. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Basarız senin de yarına toz. Mermiler sıcaktan havalar boz. Korkma bak bize geleni vur. Rakip yok bize geleni vur. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah gece bıçak. Sabah silah.